Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte L G S'ye sekiz gün kala bilmeniz gerekenler, sınav anında yaşayacağınız şeyler ve L G S'de kesinlikle yapmamanız gerekenleri konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın izleyicilerinin yüzde doksan ikisi abone olmadan izliyor arkadaşlar. Siz siz olun, kanalıma abone olun. Çok uzatmayalım. Haydi bakalım videoya geçelim. İlk olarak bilmeniz gereken şeyler arasında arkadaşlar sizlerin beş, altı, yedinci sınıf notlarınız, hatta sekizinci sınıf notlarınız sizleri çok etkilemeyecek. Sadece şu yönden etkileyecek. Yani siz bir okula girmek istiyorsunuz ve sonlarda giriyorsunuz. Birinci aşamada son girenler arasında üç kişi var. Bir siz, bir başka kişi, bir de diğer başka. Sizin not ortalamanız doksan sekiz, diğerinin doksan yedi buçuk, diğerinin doksan yedi. En yüksek kimse sonda o kişi girer. İkinci aşamada da başka bir yöntem uygulanıyor diye biliyorum. Yani doğum yılı falan onlar uygulanıyor diye biliyorum. Bu yüzden notlar sizlerin L G S puanını tam olarak doğrudan etkilemese de dolaylı olarak yerleşeceğiniz okulu etkileyecek. İkinci durumumuzda bir öneri var. Arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam L G S'de sayfa sayfa işaretlerim. Zaten ben zamanında öyle yaptım. L G S'de bir sayfayı çözdünüz, sayfayı işaretleyin. Diğer sayfayı çözdünüz, diğer sayfayı işaretleyin. Bu sayede hem aklınız karışmaz hem de soruları daha net bir şekilde kodlamış olursunuz. Önceden sonda tüm kitapçık bittiğinde yapıyordum. Bu çok yanlış bir davranış arkadaşlar. Eğer zamanınız dolarsa siz işaretlemiyorsunuz ve tüm sorularınız ziyan olur. Bu yüzden sayfa sayfa kodlamayı deneyin derim. Üçüncü durumumuzda arkadaşlar sınavda karşılaşabileceğiniz bir durum. Arkadaşlar sınav anında size yanlış optik gelmiş olabilir. Bunun için tüm bilgilerinizin doğru kodlanmış olduğuna emin olun. Ayrıca birkaç kere optik tekrar edin, yani doğru mu işaretlemişim diye. Çünkü bu optik sizin gelecek sekiz yılınızı etkileyecek. Bir tane yanlış görürseniz bile direkt oradaki denetmen hocanıza gidip söyleyin. Dördüncü durumumuz arkadaşlar sınavda takıldınız. Bir soruda takıldınız. Tamam, geçin o soruyu. İkinci soruda tekrar takıldınız. Sonra geçin soruyu. Eğer üçüncü soruda takıldıysanız sondan başa gelme taktiğini uygulayın. Yani beşinci sorudasınız. beş, altı, yediyi peş peşe yapamadınız. Türkçedesiniz. yirminci sorudan başa doğru gelmeye çalışın. Hem o soruya en sonda gelmiş olursunuz hem de o zamana kadar o soruyu düşünmeyip daha güzel bir şekilde aklınızın oturmasını sağlamış olursunuz. Ben sınavda böyle yaptım, işe de yaradı. Beşinci önerim arkadaşlar, bu bir öneri. Sınavdan bir gün önce arkadaşlar kesinlikle ders çalışmayın. Kafanızı dinlendirin. Kendinizi yani genel olarak dinlendirin. Çünkü sınavdan bir gün önce arkadaşlar her şey çok riskli olabiliyor. Eğer sağlığınız tehlikeye girerse sınav anında çok kötü puanlar alabileceksiniz ve bunun da telafisi yok. Altıncı önerim ise arkadaşlar, bu da bir öneri, yani sınav anında, sınav arasında karşılaşabileceğiniz bir durum. Arkadaşlar sınav arasında istediğiniz gibi yemek yiyebilirsiniz. kırk beş dakikalık molanız var yetmiş beş dakika sözelin ardından.
O kırk beş dakikalık molada arkadaşlar yemek yiyebiliyorsunuz, velilerinizle görüşebiliyorsunuz, arkadaş arkadaşa sohbet edebiliyorsunuz. Yani acıkırsanız eğer orada yemek yiyebilirsiniz. Bir diğer bu durumla ilgili önerim ise arkadaşlar, sakın sınav arasında arkadaşlarınızla soruları görüşmeyin. Çünkü doğru cevaplar gelir, yanlış cevaplar gelir. Siz kendinize güvenin. Eğer doğru yaptığınıza inanıyorsanız konuşmayın başkalarıyla, sınav hakkında konuşmayın en azından. Çünkü bu durum sizin moralinizi bozabilir. Yedinci ve son durumumuz arkadaşlar, bu sizin karşınıza çıkabilir. Yani siz sınavda optiği işaretliyorsunuz. Optiği biraz fazla karaladınız ve optik yırtıldı. Zaten bunu yapmamak için kurşun kalem kullanmanız lazımdı. Durumumuz da aslında bu, önerim size kurşun kalem kullanın. Ama sınavda kurşun kalem kullanmadınız diyelim. Unuttunuz kurşun kalem almayı. O kalemle arkadaşlar çok az karalayın. Çünkü optikler her an yırtılabilir. Bu arada sınavdan önceki günde kesinlikle kalem kutunuzu, her şeyinizi, suyunuzu, kaleminizi, kalem kutunuzu hazırlayın. Suyunuzu o gün sabaha koyun ve sağlıklı bir su olduğuna emin olun. Çünkü o su size sınav anında çok. Benim tüm diyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan hemen videoyu beğenmeyi ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.